Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Hangi oyun oynayalım? Yorum kısmı açıksa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben ilk başta bir ee, ne diyeyim, FIFA'ya girmek istiyorum. FIFA Mobile oynayacağız ilk başta. Evet, oynayacağız. Arkadaşlar inşallah bugün çok eğleniriz. Videoma abone olup kanalıma kana konuşamadım. Kanalıma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın sakın. Yoksa küserim. Küserim. Hadi oyun oynayalım. FIFA Mobile. Çok severim. Siz biliyorsunuz, sever misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya girelim. Enerji şeyi var mı? Yetmiyor galiba. Evet, yetmiyor. Ama buradan çekebilirim. Yanımda arkadaşım var. Hoş geldin Azat.
Hoş buldum.
Arkadaşım beni izliyor. Arkadaşlar evet, bir maç atacağız. Attıktan sonra Diversen atarız. Diversen konuşamadım. Bir yer var ya, oradan atarız. Ha, göstereyim. Girdiğim yer arkadaşlar. Ha, burası. Buradan atarız. Şimdi ilk başta biz oynamaya geçelim. Hemen maça geçelim. Oyuncu sınırı bilmem ne. Girdik. Hangisini seçsem? Şunu seçeceğim arkadaşlar. Bunu mu seçsem? Bunu seçtim arkadaşlar. İnşallah yine diyorum. Ve videoma like ve abone kısmından abone olmayı, o kırmızı tuşu dokunmayı unutmayın. Bir de yanında bir zil tuşu var. Ona basın, tamam mı? Onu tümü yapın. Siz anlamışsınızdır zaten. Şuna verelim. William bunu versin. Mesut. Allah, aldılar. Biraz kasıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Rashford adamsın. Taç atışı kullanacaklar. United Spor. United miydi? Unuttum da. Pardon. Hop. Alamadık. Orta yaptılar. Abi ne kadar kasıyor ya. Kasmaya başlayacağım ama. Oh, müdahale ettik.
Lan. Kasma challenge yapmıyoruz ki abicim. Helal lan, helal lan. Wojciech Szczesny. doksan yedilik Szczesny arkadaşlar. İyi oynuyordur inşallah. Biz maçımıza devam edelim. Kasma abicim. Kasma abicim. Kafa vurdular. Sen şuraya var. Sen buraya bırak. Sen de oyna Mesut abim. Sen de oyna. Lan. Kendisi oynuyor. Nasıl kendisi oynadı? Lan nasıl kendisi oynadı? Evet arkadaşlar. Kaymak istedim. Kaydım olmadı. Bir kere daha kaydım olmadı. Szczesny ya. Kurtarsa efsane bir kurtarış olacaktı. İlk yarı, ilk yarı mı maç bitti? Maç bitmiş. Kötüyüz. Bir maç daha oynayıp kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş peki. Arkadaşlar inşallah maçı yeneriz. Videoma abone olmayı, like kısmından like atmayı, papağan gibi tekrarladım. Özür dilerim. Pardon. Tekrarladığım için özür dilerim yine. Pardon diyorum. Hadi bakalım başlayalım. Korner kullanacağız. Ben buraya vermek istedim. Lan nasıl değmedi? Özil abicim. Mesut abicim. Adam mıdır? Adamdır. Ya ne kadar istiyor ya. Kasma challenge ya. William. Aa, Lloris müdahale etti. Wijnaldum. Wijnaldum. Pası. Hadi. Spiker gibiyim aynı değil mi? Yorumlara yazın. Eyvah gol yiyeceğiz. Ya. Gol yedik. William. Allah. Allah Allah dedi genç Osman. Dik. Dik. Öyle şükür. Of az daha aldık topu. Yes baby. Yes ama abicim ne offside ya. Çizgiyi göster. Göster. Abicim ya. Nasıl offside yakalandık? Mal gibi offside yakalandık. Şaka gibi ya. Kaybedeceğiz. Bunu kaybetmeyek bari abi ya. Takım onlardan daha güçlü.
Tamam. Güzel. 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 Harika. Efsane aşırt. Uy. Şu golün güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel bir gol attık bence. Yorumlara yazın güzel mi kötü mü? Tabi yorum kısmı açık. Kapalıysa ne yapalım, kısmetmiş. Şöyle bir atmak istedim. Ve top doksanlarla yüzüyordu. Deniz gibi piu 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 yüzüyordu. Hadi Şezmi. Aa, gol yedik. Şu tarafa atmak istiyorum. Hadi Agüero. Yes. Gol. Top ağlarda. Hadi kalecim. Şezmi ya. Ortaya attı. Ortada dursaydık keşke. Bu kimdir lan? Kıvırcık saçlı. Yes! İşte bu. Adam öyle şaşırtırlar diye vurdurlar. Sonra sırtına çarptırıp dışarı attırırlar. İşte bu. Hadi yenelim. Hadi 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 Şezmi. Güvendim sana. Bu tarafa atacak bence. Ya. Ortaya yollasam kurtarır mı acaba? Ne tarafa açsam acaba arkadaşlar? Bu tarafa attım. Kurtarmasın. Yes. İşte bu arkadaşlar. Yendik. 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 Şişirdik. Dolma yaptık, pişirdik. Sonra da ben tencereye koyduk, pişirdik. Ne diyorum ya, kafayı mı yedim? Video kaç dakika olmuş? Videoya bakalım arkadaşlar. Çıkalım. Ondan çıktık. Şarjım dokuz. O kadar kötü değil mi? Evet. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Lan telefon. Ha. Dakika dokuz dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, biz burada videonun sonuna gelelim. Videoya abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bye bye. Görüşürüz kankam.